Selam arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yine minnoşlarımla geldim ve buradayım. Şu güzel minnoşlarımı sizlere şöyle bir daha göstermek istiyorum. Tabii bu videonun asıl amacı bu minnoşları göstermek değil ama hazır elime almışken de sizlere de göstermek istedim. Ee, videomuzun asıl amacı arkadaşlar, sizlere küçük bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar bana Instagram sayfamdan da yazıyor, işte yorumlardan da yazıyorlar. Videolarımın hepsine tamamına ulaşılmadığı söyleniliyor. Bunun için şöyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, videolar kısmına bakmanız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Diyelim benim işte kanalıma e, giriş yapacaksınız. Nurgül Aybal dediniz. Sayfaya, kanala girdiniz. E, yukarıda e, üst köşede ana sayfa yazar. Yanında videolar yazar. Ana sayfaya girdiğiniz zaman üç veya dört tane videoyu alt alta gösterir. Diğer videoları göstermez. Bunun için hemen yanındaki videolar kısmına basmanız gerekiyor. Videolar kısmında da aşağıya doğru bütün videoların hepsine ulaşabilirsiniz. Bu küçük bilgiyi buradan sizlere vermek istedim. Çünkü artık bu konuda sık sık e, mesajlar gelince ben de böyle bir hatırlatma yapmak istedim. E, bunları da biliyorsunuz yaptık. Belki birçoğunuz biliyordur. E, her ikisini de anlattım. Yine videolar kısmında mevcuttur. Bunu kız çocuklarımız için, bunu da ister kız çocuklarımız için, ister erkek çocuklarımız için, hatta bizler için bile olabilir. Bunlarla ilgili bilgileri de vermiştim zaten. Çantamızdan ayıramayacağımız gerçekten çok tatlı keseler oldu. Sadece e, bu durumda değil, farklı alanlarda da kullanabilirsiniz. Örneğin e, kına, hani kızların kınasında hediye dağıtılıyor ya. Onun içine mesela bunun içine lavanta eklenilip e, kına hediyesi olarak dağıtılabilir. İşte doğum günlerinde evinize gelmiş misafirlerinize ikram verebilirsiniz. E, bebek çikolatasının yanında yine verilebilir. E, bu daha eğlenceli, neşeli bir şey. Bu daha hani her ortama uygun olabilecek bir şey. İstediğinizi siz de yapabilirsiniz. E, bundan sonra e, daha sık sık böyle videolar çekmeye çalışacağım zaman buldukça. Aslında daha önce de demiştim arkadaşlar ama gerçekten zamanım olmadı. Hiç vakit bulamıyorum. E, elimden geldiği kadar e, daha farklı videolar çekmeye çalışacağım. Hatta daha önce de söylemiştim, biz ara ara sohbet videoları çekecektik ama fırsatım olmadı. Şimdi güzel bir sürprizle geleceğim inşallah. Sizlere kutu kutu hediyeler vereceğim. Hediyeli, sürprizli videolarım olacak inşallah bundan sonra.
Onu da zamanı geldiği zaman ayrıntılarını tekrardan tabii ki sizlere söylerim. Ee, şimdilik benden bu kadar diyorum. Gerçekten çok tatlı oldular. Bunları kesinlikle ve kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ee, yakından çok çok daha güzeller. Ee, yani bir çocuğu sevindirmek bile o kadar e, insana hani mutluluk verir ki. İster çocukları sevindirin, ister sevdiklerinize hediye edin. Yani nasıl isterseniz, ister kendiniz kullanın. Ee, bu şekilde arkadaşlar benim söyleyeceklerim. Dediğim gibi yakın zamanda güzel sürprizlerle geleceğim. Kutu kutu hediyeler vereceğim sizlere. Ee, biraz daha şu işlerimi hafifleteyim. Daha sık sık video çekmeye çalışacağım. Daha farklı videolar çekmeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Vaktinizi aldım. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için de keza öyle. Dediğim gibi videoları bulamıyorsanız eğer ana sayfanın yanındaki videolar kısmına bakarsanız oradaki, e, bütün videolarıma ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Tekrardan çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.